Herkese merhaba. REMAX Gate ofisinden gayrimenkul profesyoneli Emre Koç ben. Bugün Remax Final Ofisinden Şafak GEÇAY ile beraber harika bir sohbetimiz olacak. Bu sohbetin içerisinde gayrimenkul danışmanı olarak çalışmaya başlayacak olanlar ya da bir profesyonel gayrimenkul danışmanı işin başında hangi amatörlüklerle karşı karşıya kalabiliyor, hangi sorunlarla karşı karşıya kalabiliyor ve bunların üstesinden nasıl gelebiliyor, bunları konuşacağız. Şafak Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Sizi sormalı. Güzel bir Ankara'nın selsiz bir gününü yakaladık.
Evet, harika bir gün.
Harika da bir hava var.
Çok güzel bir güneşli bir gün içerisindeyiz. Yeşillikler içerisinde, ofisimizin bahçesindeyiz.
Kuş sesleri gerçekten dingin bir ofis. Çok beğendim.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk. Sağ olun.
Şafak Bey, gayrimenkul sektöründe ne kadar süredir faaliyet gösteriyorsunuz?
Bir seneyi 10 gün sonra dolduracağım.
Bir sene olacak. Harika. Peki bu süreç içerisine girerken yolun başında bu sektöre bakış açınız nasıldı?
Aslında emekli olduktan sonra ben normal çalıştığım yerde devam ettim. Türkiye'nin en büyük firmalarından birinde lojistik ve depo yönetimi yapıyordum. Hatta gitmememi istemişlerdi ama ben artık dışarıda olmak istiyordum. Çalışmayı da düşünmüyordum. Yani gezeceğim, tozacağım, biraz daha böyle sosyal medyada influencer boyutuna gideyim diyordum. Çünkü çok eskiyim biraz da piyasada diyeyim. Bir anda gayrimenkul danışmanlığı kafamda oturdu. Yanlış yapıldığını düşündüm. Yanlış yapıldığını düşününce bir işin yanlış yapıldığını görüp de müdahale etmeden duramayan bir tip. Yani bir vida sıkılırken yanlış sıkıyorsa ya da tavla oynarken hepimiz gideriz, şunu şuraya getir deriz.
Evet.
Yaparız. Doğru hamleleri yapmak adına geldim. Ama öyle bir gelişim var ki ben her şeyin doğrusunu biliyorum. Yaparım dedim çünkü ilaç sektöründen gelmişim, satış eğitimlerim var, birebirlerim çok iyi. Ondan sonra handikaplı günler başladı. Aşırı güvenler.
Harika. Peki esas karar aldığınız o gün sizi ne tetikledi?
İşte dediğim gibi bir işin nasıl doğru yapılacağını o mahallede bizim de tabii bugüne kadar hep işimiz düşerdi. Ben hep mahalle emlakçılarıyla çalışmayı tercih ederdim bu arada normal hayatımda. Normal bir firmada çalışırken de ticaret de yapıyordum. Çünkü emekli olduğumda şey istemiyordum. Sudan çıkmış balık gibi olmak istemiyordum. Hep bir ticaretin içinde olmak istedim. Güzel işler de yaptık. Başarılı işler de, her yaptığım işte de başarılı oldum. Mahalle emlakçılarına çok giderdim. Kurumsaldan da özellikle uzak dururdum. Sonra işin içinde kurumsaldan çıkıp kurumsal olan bir yere girdiğimde markamızın ne kadar güçlü olduğunu ve bağlayıcı kuralları olduğunu gördüğümde artık tamam devam dedim.